Hoş bulduk. Nasılsınız? Sağ olun. Merhabalar. Sibel Hocam da.
Sayın Valim, Sayın Büyükşehir Başkan Vekilim, Sayın Rektörlerim, Hayat Holding İcra Kurulu Başkanımız Sayın Avni Kiyalı'yı sahneye davet etmek istiyorum. Buyurun Avni Bey.
İlk fazda amacımız başta çalışanlarımız ve iş ortaklarımız olmak üzere bölgedeki tüm vatandaşların temel ihtiyaçlarını giderebilmekti. Temel ihtiyaçları karşılamak ne kadar hayati ise depremin yol açtığı acıları ve çaresizliği iyileştirmeye katkıda bulunmak da o kadar önemli. Bu nedenle ikinci fazda kurumsal destek amacımızı bölgedeki vatandaşlarımızın orta ve uzun vadeli ihtiyaçlarını karşılamak odağında planladık. Bu çalışmalardan edindiğimiz <clears throat> en önemli izlenim yaşanan travmanın etkisini azaltacak psikolojik ve sosyal desteğe olan ihtiyaçtı. Özellikle bebekler, çocuklar, gençler ve yaşlılar için sürecin oldukça zorlayıcı olduğunu tespit ettik. Hayat İyi Yaşam Merkezi projesinin temellerini bu tespitler üzerine inşa edildi.
Hayat Holding olarak insana, topluma ve ülkemize yakışır
Bu projenin çıktılarının beklenen etkisi kısa vadede depremden etkilenen bireylerin desteklenmesi ve sosyal entegrasyonun sağlanması iken orta ve uzun vadede de bölgedeki eğitim ve refah seviyesinin yükselmesine katkı sağlanmasıdır. Şu, şu ana kadar Hayat İyi Yaşam Merkezi'ne gönüllü olarak hizmet vermek için gelen otuza yakın Hacettepe Üniversitesi personeli, ergoterapi, anne ve bebek desteği, altmış beş yaş üstü özel destek ve sosyal destek, sanatsal gelişim ve oyunla gelişim destek odalarında e, faaliyetlerini sürdürürken ayrıca etüt ve bilgisayar odalarında çalışmakta olan çocuk ve gençlere akademik destek sağlamaktadır.
Başta öngörülmemiş ama ihtiyaç anlaşıldığında e, yeniden e, organize edildiğinde erişkin desteği kapsamında da okuma yazma ihtiyacı olan, bunu öğrenmeye ihtiyacı olan erişkinlere dönük kurslar da faaliyetin içerisine dahil edildi. Bölgeye, bölge halkının sosyal ihtiyaçları göz önüne alınarak grup çalışmaları ve sohbetleriyle psikososyal rehabilitasyona katkı sağlanmaya devam ediliyor. Bu süreçlerde bireysel destek ihtiyacı saptanan vatandaşlarımız devletimizin bölgedeki ilgili kurum ve kuruluşlarına yönlendirilerek daha sistematik bir destek almaları da sağlanmış oluyor. Bu proje üniversitelerin akademik faaliyetlerinin toplumla buluşması için çok güzel bir uygulama örneği.
Hepimizin malumu olduğu üzere altı Şubat ve akabinde meydana gelen depremlerle birlikte milletimizin üzerinde derin yaralar açılmasına sebep oldu. Fakat devlet ve millet işbirliği içerisinde hayırsever insanlarımızın katkılarıyla birlikte bu yaraları önemli ölçüde sardık ve sarmaya devam ediyoruz. Tabii bu depremlerde en çok etkilenen kesimlerden birisi de yarınlarımız, geleceğimiz olan çocuklarımız oldu. Bu çocuklarımıza destek olmak maksadıyla Hayat İyi Yaşam Merkezi'nin açılmasında emeği geçen Hayat Holding'e, Hacettepe Üniversitesi'ne ve yine e, sahada çalışma yürüten tüm ekip arkadaşlarımıza teşekkür ediyor, şükranlarımı sunuyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Çamaşır yıkıyorsunuz herhalde. Evet. Kütüphane çalışma yapıyoruz. Evet. Üniversite sınavına hazırlanıyorsunuz herhalde. Hacettepe Tıp var mı onu soralım o zaman. En azından var mı? Hadi bakalım.
Buralar yönetim odaları herhalde.
Buralar yönetim odası.
Evet. Merhaba. Ne yapıyorsunuz? Resim mi yapıyorsunuz? Çocuklar. Kızlara bebek. Evet. Tamam. Bu da senin.
Arkadaşlar, evet. Arkadaşlar,
Bir Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Benim adım Ceylan.
Ceylan.
Ceylan Sayın Rektörün en parlak öğrencisi hocamızın.
Ce Öyle mi?
Evet, Ceylan hiç aksatmadan geliyor.
Gel.